O heyecanı yansıtıyor zaten kameralara. Bunun için neler söylemek istersiniz? AK Parti gençliğinin rakamlarının her geçen gün yükseldiğini bizler biliyoruz efendim.
AK Parti gençlerin partisi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da gençlerin lideri. Bugüne kadar girmiş olduğumuz tüm seçimlerde almış olduğumuz başarılar, Cumhurbaşkanımızın kurmuş olduğu hükümetlerde en güçlü destek gençlerimizden geldi. 2023'te de böyle olacak. Ben Kahramanmaraşlı gençlere bu zamana kadar ki vermiş olduğu desteklerinden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Çünkü hem AK Parti hem de AK Parti hükümetleri gençlerin taleplerini dinleyebilen, gençlerin şikayetlerini dinleyebilen, gençlerin önerilerini ve temennilerini dinleyebilen yegane parti. Bunları dinledikten sonra da hem hükümet politikalarını hem de parti politikalarını işleyip uygulamaya alabilen bir parti. 2002'den bu yana gençler hem siyasetin nesnesi hiçbir zaman olmadı. Gençler siyasetin öznesi oldu. Seçilme yaşını 18'e düşürmemizden tutun, bugün tüm bakanlıklarımızda kalem kalem yapmış olduğum tüm icraatlarda gençlik var. Kahramanmaraş'ta yapmış olduğumuz hizmetleri de saymakla bitmez. Ama inşallah son 20 yılın tüm kazanımlarına gençler 2023'te çok sıkı bir şekilde sahip çıkacak ve bir kez daha AK Parti gençlerle birlikte 2023'te zaferle birlikte ayrılmış olacaklar.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz efendim. Başarılar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Yarın inşallah Kahramanmaraş'ta Cumhurbaşkanım çok güzel bir program gerçekleştirmiş olacak. Tüm Kahramanmaraşlı hemşehrilerimizi bu anlamlı buluşmaya ben de bir genç kardeşimiz olarak davet etmek istiyorum. Yarın inşallah güzel bir gün geçmiş olacak.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, sayın seyirciler, Sayın Cumhurbaşkanımızı ağırlamanın heyecanı yaşıyor Kahramanmaraş. Yarın saat 14'te Kahramanmaraş'ta olacak ve saat 16.30'da da Müftülük Meydanı'nda gerçekleştirecek toplu açılış töreniyle Kahramanmaraşlılarla buluşacak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Şu an buradaki hazırlıklardan aktaracaklarımız bu kadar efendim. Görüşmek dileğiyle, iyi akşamlar.